Merhaba herkese. Benim adım Alem ve bugün sizlerle YouTube macerama başlamak için buradayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımda sizlere para kazanma ve serbest iş hakkında bilgi vermek, ilham vermek ve eğlendirmek için videolar paylaşacağım. Kendi serbest işinin uzmanı olmak benim tutkum ve bu kanalda bu tutkumu sizinle paylaşmak. Her hafta yeni videolarla karşınızda olacağım ve sizinle etkileşim halinde olmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizden gelen yorumlar, sorular ve öneriler benim için çok değerli. Sizlere eğlenceli ve bilgilendirici videolar sunmak için çaba göstereceğim. Aynı zamanda belirli bir konuda derinlemesine incelemeler yapmak veya sizinle deneyimlerimi paylaşmak gibi içerikler de sunacağım. Kanalıma abone olarak yeni videolarımı kaçırmamış olacaksınız ve güncellemelerden haberdar olabileceksiniz. Ayrıca videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Böylece kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu kanalın benim için sadece bir yolculuk değil, aynı zamanda sizinle birlikte büyümek ve öğrenmek için bir fırsat. Sizlerle etkileşim halinde olmayı ve her birinizin bu kanalın bir parçası olduğunu hissetmeyi umuyorum. Benimle bu YouTube maceramda yer almak için abone olmayı unutmayın ve bu yolculuğa birlikte çıkalım. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ederim ve sizleri kanalımda görmek için sabırsızlıkla bekliyorum.